Bu savaşı sonlandırmak için kestirme bir yoldu. Ancak felakete giden kestirme bir yol oldu.
I wanted to find out why the Allied forces, their navy, which was thought to be superior to the Ottoman defenses on land, failed and ended up at the bottom of the sea.
Osmanlı'nın kara savunmasından daha üstün olduğu düşünülen müttefik donanmasının neden başarısızlığa uğrayıp denizin dibini boyladığını ortaya çıkarmak istiyorum.
So the game plan, transit out to Battleship Row.
O yüzden planımız transit geçip savaş gemisi Row'a gitmek.
That's right. And so then we'll come over here to right.
Avustralyalı donanma tarihçisi David Stevens, hakkında az şey bilinen bu deniz savaşını araştırmasında Ballard'a yardım etmek için gemide.
Tabii diğer gemilerden birkaçı da kıyıdan açılan ateş sonucu büyük hasar almıştı.
So it was a disaster.
Yani bir felaketti.
Bir felaketti. Her yer batık doluydu.
O kadar çok müttefik gemisinin battığını bilmiyordum.
I had no idea that that many Allied ships had gone to the bottom.
Bu daha önce duymadığım bir şeydi.
It was something I, I just not heard before.
Batırılanlardan biri.
Batıklardan çoğu haritada işaretlenmiş ama onları bulabileceklerinin garantisi yok.
Where'd she sink? I've had so many people tell me it's right there, and we go right there, and it isn't right.
Birçok kişi işte tam orada diyor. Tam oraya gittiğimizde orada olmadığını görüyoruz. O yüzden sanırım uzun bir arama olacak.
So <laughs> I suspect that we'll be doing a lot of hunting.
Ballard hikayenin başlangıcını biliyor. Ama şimdi asıl sırların yattığı yer olan Çanakkale Boğazı'na gitmek istiyor. Görkemli İngiliz donanması burada kendisinden çok daha güçsüz olan Türk güçleri tarafından durduruldu. Sadece bir günde üç müttefik savaş gemisi yara aldı ve üç tanesi de batırıldı. Gelibolu'daki batıkları bulmak için çıkılan bu araştırma gezisinde Ballard'a on beş yaşındaki oğlu Ben de ilk kez eşlik ediyor.
It's just incredible. You know, I've been waiting for this my entire life, you know, going out with Dad, out at sea, and finally, I'm here.
Gerçekten inanılmaz. Hayatım boyunca babamla birlikte denize açılmayı bekledim. Ve nihayet işte buradayım. Harika.
It's great.
Ballard oğlunun ülkeleri için savaşan bazı denizcilerle aynı yaşta olduğunun farkında.
Well, it was traditional to take young boys to sea.
Gençleri denize götürmek bir gelenekti.
It's been the history of the British Navy since its very beginnings.
Bu ilk savaştan beri İngiliz donanmasının tarihinde var ve insan o çocuklara ne olduğunu merak ediyor.
And you always wonder about those kids.
on beş yaşındaki Leslie Berridge, İngiliz saldırı gücü içinde yer alıyordu.
O siperleri yıktıktan sonra işimiz kolaylaşacak. Sonra da Türk filosunu avlayarak biraz eğleneceğiz.
Müttefik savaş gemilerinden oluşan filo Çanakkale Boğazı'nı geçip Türk savunmasını ortadan kaldırmaya hazırlanırken, Berridge'in yaşından kaynaklanan iyimserliği İngiliz donanmasının özgüvenini yansıtıyor.
Artık son vermeliyim. Çünkü birazdan ya öleceğiz ya da zafer kazanacağız.
Riskler çok fazlaydı. Amaçsa savaşı sonlandırmak için son darbeyi vurmaktı. Yaklaşık bin kilometre uzaktaki Fransa düzlüklerinde İngiltere ve Almanya korkunç bir siper savaşına gömülmüşler, bir milyondan fazla insan ölmüştü.
Beraberliği bozmak için İngiltere Deniz Kuvvetleri'nin genç ve hırslı komutanı Winston Churchill cüretkar bir hamle önerdi. Plan, müttefiki olan Türkiye'yi işgal ederek Almanya'yı dev bir kıskaca almaktı. Bir müttefik filosuna komuta eden İngiliz donanması Çanakkale Boğazı'ndan geçecek ve her iki yakadaki Türk toplarını devre dışı bırakacaktı. Churchill'e donanmanın sadece iki hafta içinde Konstantinopolis'te olacağı söylendi.
The British history, it was the greatest maritime power.
İngiltere tarih boyunca en büyük deniz gücü olmuştu.
So if they have a choice, the Brits will fight you on, on sea.
O yüzden bir seçeneği varsa denizde savaşmayı tercih ederdi. İlk strateji böyleydi.
Uh, and that was the original strategy. The original strategy was to use their, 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 sea, their sea power to just bowl over the Turks, just run them over.
İlk strateji deniz güçlerini kullanarak Türkleri ezip geçmekti.
Müttefikler bu stratejik boğazın kontrolünü ele geçirir geçirmez, zayıf düşen Rus ordusunu desteklemek için malzeme ve silah göndereceklerdi. Böylece Ruslar doğudan Almanya'ya saldıracak ve savaş hemen sona erecekti. Churchill barış için anahtarın Çanakkale Boğazı olduğundan emindi. Ancak planı korkunç bir günde kelimenin tam anlamıyla battı.